15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında Manisa'da kortej yürüyüşü ve anma gecesi düzenlendi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'ndan başlayan, başta Manisa Valisi Yaşar Karadeniz ve protokol üyelerinin katıldığı kortej yürüyüşüne ve sonrasında Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen anma gecesine katıldı. Etkinlikte Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün bir konuşma yaparak vatandaşları selamladı. Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit olan kahramanları anarak sözlerine başlayan Başkan Ergün, 15 Temmuz'da hain terör örgütünün dışarıdaki işbirlikçileriyle özgürlüğümüze ve bağımsızlığımıza kastedildiğini belirtti.
Asil milletimizin yazdığı bir destan olan 15 Temmuz'un 6. yıl dönümü vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan öncelikle mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sözlerime başlamadan önce Pençe Kilit Operasyon Bölgesi başta olmak üzere bölücü terör örgütüne karşı yürütülen operasyonlarda şehit olan kahraman Mehmetçiklerimizi saygı ve rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Kökü dışarıda olan hain FETÖ terör örgütü yıllar boyunca gizli planlarıyla devletimizin içine sızmak istedi. Devlet büyüklerimize kumpaslar kurdu. Dışarıdaki işbirlikçileriyle özgürlüğümüze ve bağımsızlığımıza kastetti. Ve en nihayetinde 15 Temmuz 2016'da asıl niyetini göstererek ülkemizi iç savaşa sürükleyebilecek darbe girişimiyle kanlı yüzünü ortaya çıkardı. Ülkemizin polisine, askerine, siviline ve Gazi Meclisi'ne bu hain terör örgütü tarafından bombalar yağdırıldı, kurşunlar sıkıldı.
Başkan Ergün yaptığı konuşmada 15 Temmuz'da milletin onurlu bir duruş sergilediğini dile getirdi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin bu hainlere karşı onurlu ve dik duruşu sayesinde bayrağımız yere inmedi. Aziz milletimiz de canı pahasına sokaklara çıkarak FETÖ terör örgütünün hevesini kursağında bıraktı.
Değerli hazırun, kıymetli hemşehrilerim, polis, asker ve sivil olmak üzere 252 evladımızın şehit olduğu bu hain girişimde binlerce kardeşimiz de gazilik mertebesine ulaştı. O gece aziz milletimiz kadınıyla, erkeğiyle, genciyle ve yaşlısıyla tek vücut olarak hiçbir zaman unutulmayacak bir zafer kazandı. FETÖ'cü hainlerin kurşunları, tankları, helikopterleri ve uçakları karşısında vatanına sahip çıkan milletimiz teröristlere ve ülkemiz üzerinde hain emelleri bulunanlara en büyük dersi verdi.
Konuşmasının son bölümünde aziz şehitlerimizi rahmetle anarken gazilerimize şükranlarını sunan Başkan Cengiz Ergün konuşmasını ne mutlu Türk'üm diyene ifadeleriyle tamamladı.
Milletimizin destanı olan 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü kutladığımız bu önemli gün dolayısıyla bağımsızlığı ve geleceği için canı pahasına ülkesini savunan 15 Temmuz şehitlerimizi ve şanlı tarihimiz boyunca aynı kutsal değerler uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, tüm gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Bu millet bir ve beraber oldukça hiçbir güç bizi boyunduruk altına alamaz. Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu vesileyle bir kez daha birliğimizin ve beraberliğimizin daim olmasını diliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.